Merhaba, ben Cansu Yıldız. 4. sınıfa giden bir çocuğum var. Bizler Doğa Koleji'nin bursluluk sınavını tercih ettik. Çünkü çocuğumuzun hedefleri olan, kendine güvenen bir doğrultuda ilerlemesini istiyoruz. Doğa Koleji'nin bu yaklaşımı, akademik anlamdaki yapısı bizleri çok mutlu etti. Bizler de bu sebeple burayı tercih ettik.
Daha planlı, daha güçlü bir ortaokul için Doğa Koleji'ni tercih ediyorum. Ortaokul geleceğimi belirleyecek bir dönem. Doğa Koleji'nde bu süreci iyi değerlendirmek istiyorum.
Lisede doğru okul çocuğun geleceğini belirliyor. Bu yüzden Doğa Koleji bursluluk sınavını tercih ettim.
Merhaba, ben Beliz Özcan. Lisede kendimi akademik olarak daha ileri taşımak istiyorum. Doğa Koleji bunun için doğru yer. Lise geleceğimi belirleyecek bir dönem. Doğa Koleji'nde bu süreci iyi değerlendirmek istiyorum. Daha planlı, daha düzenli bir lise eğitimi için Doğa Koleji'ni tercih ettim. İyi ki doğalıyım.
Doğa Okulları için bursluluk sınavı bu sene rekor katılımla gerçekleşti. Öğrenci ve veli dostu Doğa Koleji için öğrencilerimizin eğitim yolculuğuna destek olmak birinci önceliğimizdir. Bu çerçevede öğrencilerimizi, velilerimizi ve tüm eğitimcilerimizi kutluyorum.
Türkiye'nin doğasına güvenen, inanan ve bizlerle birlikte bu sınava katılan öğrencilerimize, katılımlarını sağlayan velilerimize ve sınavda görev alan tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyoruz. On binlerce öğrencinin katılmış olduğu Türkiye'nin en büyük bursluluk sınavlarından birini gerçekleştirdik. Ve bu bursluluk sınavını 24 saat olmadan Doğa Koleji'nin çok güçlü bir ölçme değerlendirme sistemi ve operasyonel hızıyla birlikte okumuş ve tüm velilerimizle paylaşmış olduk. İyi ki doğalıyız.